Bugün tavada pita ekmeği yapıyoruz ve içine evde bulunan malzemelerle lezzetli bir şekilde dolduruyoruz. Bir su bardağı ılık sütümüzü yoğurma kabımıza alıyoruz. Üzerine bir yemek kaşığı yoğurt, iki tatlı kaşığı şeker, bir yemek kaşığı zeytinyağı ve bir tatlı kaşığı kuru mayamızı güzelce aktif etmek için güzelce karıştırıyoruz. Ardından unumuzu da eleyerek ekliyoruz. En son bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edip güzelce karıştırıyoruz ve yoğuruyoruz. Pita ekmeğinde önemli bir püf nokta, sütümüzün ılık, mayamızı ve şekerimizi kattıktan sonra güzelce karıştırmamız çok önemli. Bu fermantasyon aşaması için ve bir saat dinlenecek olan hamurumuz için çok önemli bir nokta. Hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Üzerini kapatıp yaklaşık bir saat dinlendiriyoruz. Mayalanan hamuru tezgahıma alıyorum. altı veya yedi küçük beze haline getiriyorum. Bezeleri tek tek açıyorum. Hepsini açtıktan sonra yirmi dakika dinlenmeye bir kenara alıp bekletiyorum. Bu arada da tavamı ocağıma alıyorum. Tavanın biraz ısınmasını bekliyorum. Dinlenen bezeleri önlü arkalı tavada pişirmeye başlıyorum. Pita ekmeklerim o kadar güzel kabarıyor ki anlatamam size. Şöyle önlü arkalı göstereceğim size şimdi birazdan. Her iki tarafı da güzelce pişiriyorum. İyice kızartıyorum. Tabii ki pişirirken iki tanesini hemen yediler, dayanamadılar. Kalanları da mis gibi sandviç yaptım. Gördüğünüz gibi pita ekmeği aslında zor bir tarifi yok. Bu tarifte en önemli nokta mayalama aşamasına özen göstermek ve hamuru yeterince dinlendirmek. Hamur ne kadar güzel mayalanır ve doğru süreye beklerse pita ekmeği o kadar yumuşak, pofuduk ve lezzetli olur. Sizler de bu sürelere dikkatle uyguladığınızda evinizde dışarıda yediklerinizden bile daha lezzetli pita ekmekleri rahatla hazırlayabilirsiniz. Pita ekmeğinin içine peynir, ton balığı, soğan, marul, döner vesaire, kısaca evde ne varsa gönlünüzden geçen her şeyi ekleyebilirsiniz. Tavada pratik, çok lezzetli bir pita ekmeği oldu. Bence mutlaka evde bir deneyin. Hem çok pratik hem de kendi lezzetinizi yaratmanın keyfi gerçekten bir bambaşka. Gördüğünüz gibi pita ekmeği evde fırın kullanmadan sadece tavada kolay bir şekilde yapabiliyoruz. Özel bir malzeme, zor bir tekniği hiç gerek yok. Pratik, doyurucu ve lezzetli bir tarif oldu. Ferda'nın Mutfağı'nı izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.